Hepinize merhabalar. Bugün yine muhteşem bir ürünümle karşınızdayım. Daha önce detaylı anlatmamıştım. Bugün detaylı girmek istiyorum. Hepimizin dönemsel, mevsimsel, hormonsal ya da strese bağlı olarak saç dökülmesi gibi problemlerimiz olabilir. Ya da sağlık sorunumuz da tabii ki olabilir. Saç derisinde yıpranma, kepeklenme gibi sorunlar sebebiyle yine saçlarımız dökülüyor olabilir. Bunun çözümünü çok fazla sordunuz. Böyle bir ürününüz var mı, yok mu? Tabii ki var. yüzde yüz Türk malı ve organik olan bir ürün. Türk malını bastırarak söylüyorum. Bu dönemde yerli sermayeye daha çok önem vermemiz gerektiğini düşündüğüm için bunu bastırarak sizlere bildirmek istiyorum. Tercihlerimizi bu yönde yapmalıyız diye düşünüyorum. Şimdi içerisinde, bu ürünümüzün içerisinde bitki özü barındıran bir şampuan. Ginseng, at kestanesi, meyan kökü, kırmızı biber ekstratı, bal özü sayesinde saçlı deriyi iyileştirerek saçların dökülmesini ciddi ölçüde azalmasına katkı sağlar. Biyo şampuan saç derisini ve saçı besleyici bir niteliktedir. Dış etkenlere karşı da e, saçımızı ve derimizi korumaktadır. Saçın yıpranmasının da önüne geçmektedir. E, bu ürünümüzün bu şekilde bir kiloluk boyu var ama aynı zamanda yarım kiloluk bir ebatı da var. Bu nedir diye sorarsanız bu e, bir aparat. ERSAĞ'ın bütün ürünlerinin bu şekilde kendi ismine özgü aparatları bulunmakta. Bunun amacı daha kolay kullanılması için. Dış kabı için tekrar e, söylemek istiyorum. Asla zararlı kimyasal kullanılmamıştır. yirmi dört saat içerisinde kendini doğada yok edebilme özelliğine sahiptir. Doğaya da dost bir üründür aynı zamanda. E, biyo şampuan çok köpüren bir şampuan değil. E, onun, bunun sebebi ise tamamen bitkilerden oluşmasından kaynaklanıyor. E, ve iki, en az iki hafta düzenli kullanmanızı öneriyorum. Avuç içerisine bezelye tanesi kadar almanız yeterli olacaktır. Bir de sizden ricam asla kimyasal ürünlerle bir araya getirmemeniz, bir arada kullanmamanızdır. Çünkü tepkime yapabilir, sonucu tam olarak alamayabilirsiniz. Ben biyo şampuan hakkında ara ara yine sizlere bilgiler vereceğim ama gerçekten kullanmanızı tavsiye ediyorum. İki hafta düzenli kullandığınızda saçınızda dökülmenin azaldığını, saç derinizin daha kaliteli hale geldiğini ve saçlarınızın daha parladığını göreceksiniz. Bugünlük bu kadar. Şimdi tekrar diğer işlerimizin başına devam edelim.